Edinilen bilgiye göre İnebolu ilçesi Güneşli Köyü'nde 2 yıldır İmam Hatip olarak görev yapan İlker Topaloğlu 1 Kasım Cumartesi akşamı İnebolu ilçe merkezine geldi. Daha sonra arkadaşının yanından ayrılan İlker Topaloğlu'ndan bir daha haber alınamadı. İhbar üzerine Topaloğlu için arama çalışması başlatıldı. Yapılan aramalar neticesinde İnebolu Abana Karayolu İskele mevkiinde sabah saatlerinde deniz kenarında gri renkli bir otomobilin olduğu tespit edildi. Aracın yaklaşık 100 metre uçurumdan deniz kıyısına yuvarlandığı ve içerisinde de İlker Topaloğlu'nun cansız bedeninin olduğu öğrenildi. Cumhuriyet Savcısı ve olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından uçuruma yuvarlanan araç uzun uğraşlar sonucunda bulunduğu yerden çıkartılarak 7 Emin Otoparkı'na çekildi. Yaklaşık 100 metrelik uçurumdan çıkartılan aracın hurda yığınına döndüğü görüldü.
Bekle!